İdeal Talisca kullanımı bu mudur sence?
Bu net. Ben şuna inanırım.
Bence de Fenerbahçe.
Rakip kim olursa olsun güçlü organizasyon olan topa sahip olur. Lazio maçını statta izledim. Enerjisi bu kadar yüksek olup enerjisini bu kadar teknik anlamda, taktik anlamında yanlış kullanan bir oyuncu uzun zamandır görmemiştim. Hem üçlü oynarım hem dörtlü oynarım, zenginlik falan değil. Aman ha, sakın o işlere girmesin yani. O geçiş paramparça eder. Oyuncuları da takımı da topa sahip olan Fenerbahçe. Sakin olan, telaş yapmayan Fenerbahçe. Kazanmaktan başka şansı olmayan Beşiktaş'ı ciddi anlamda hataya zorlar.
İbrahim abi, analize hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Hemen Antep Fenerbahçe maçıyla başlayalım abi. Fenerbahçe sanki bu sezonun en iyi, en derli toplu oyununu oynadı gibi. Katılıyor musun? Ne düşünüyorsun?
Yani şöyle, tabii ki katılıyorum. Yani oyunun bütününe baktığında bir de rakibin de her ne kadar ben oyun anlamında çok güçlü oyunları olduğuna inanmasam da, yani skor anlamında Antep iyi gidiyordu ama oyunun bütününe baktığında skorla çok doğru orantılı gücü yoktu. Ama Fenerbahçe'nin özellikle kazanmış olduğu Stuttgart maçı belki oyun olarak çok iyi değildi ama bizim hep sezon başından beri söylediğimiz işte beraber hareket etme anlamında, işte bloklar arası mesafe, özellikle savunma ile orta alanda Fenerbahçe bence bunu ciddi anlamda ortadan kaldırdı o problemi. Şimdi Fenerbahçe'nin sanki ön tarafı ile ilgili bir sorunu var. Yani savunma ile ilgili bence Fenerbahçe'nin artık bu tekrarla devam eder. Burayla ilgili bir sorun olacağını düşünmüyorum. Orta saha konusunda da ben Fenerbahçe'nin bir sorunu olacağını düşünmüyorum.
İdeal ikiliyi buldu mu İsmail Edson?
Olduğunu diyor. Yani ben iki tane işin daha çok savunma kısmını halleden oyuncuyla oynamanın çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama iki tane oyuncunun önüne Asensio gibi daha orada özgür bırakacağınız, işte bireysel anlamda hücum organizasyonuna zenginlik katacak oyuncuya bir itirazım yok. En azından buralarda bir itirazım yok. O problemi çözer ama tabii fiziksel anlamda hazır olmaya çalışan bir Asensio var. Yani oradaki işte planlamanın ne kadar yanlış olduğunu bize gösteriyor. Yani sizin Asensio'yu almanız gereken ne zamandı dönem? Kamp dönemiydi.
Tabii.
Yani siz kamp dönemini oyuncuyu yetiştirmiş olsaydınız en azından bugün fiziksel anlamda hazır bir oyuncuyu izlerdiniz.
Orada da maliyetler tabii devreye giriyor.
Orada işte antrenör düşüncesi, maliyet.
Yoksa Temmuz'da geliyordu yani.
Yani o dönem gelmiş olsaydı bugün en azından o fiziksel durum. Çünkü Fenerbahçe Asensio'yu oynatarak hazırlamaya çalışıyor. Çünkü başka bir şans yok zamanı olmadığı için. Ve çok klas bir oyuncu. Tam anlamıyla o fiziksel sorunu hallettiğinde çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Çok.
İki tane kenar Nene ile Kerem'le oynadı. Şimdi Nene tam anlamıyla bence Fenerbahçe'nin problemini çözebilecek kalitede bir oyuncu değil. Evet, potansiyel mi potansiyel, genç oyuncu, süratli ama Fenerbahçe'de o bölgede oynayan oyuncuların ciddi anlamda hücum organizasyonlarına zenginlik katması gerekiyor. Yani burada her ayağa geldiği topla acaba halleder mi halletmez mi düşüncesi var taraftarın büyük bir çoğunluğunda ki davranış olarak da onu görüyoruz. Bence bu anlamda orada tam anlamıyla problemi çözebilecek. Yani daha ne oynadığını bilen, başımıza ne geleceğini bilen bir oyuncunun da olması lazım. Mesela orada Oğuz tercihi bence daha sağlıklı olur uzun vadede. Evet, rotasyonda Nene'yi de kullanabilirsin.
Tedesco'nu çok tutuyor sanki.
Yani çok ısrar ediyor, bilmiyorum.
Yani mutlu gibi gözüküyor performansından.
Yani şimdi kabul ediyorum, oyuncularla teknik direktör antrenman yapıyor Burak. Ama Sonuçta biz de bir şey görüyoruz, onun üzerinden değerlendirme yapıyoruz. Hocanın düşüncesine, davranışına saygı duyuyoruz. Bizim de düşüncemiz, izlediğimiz maçla ilgili bir oyunla alakalı bir düşüncemiz var. Ama hocanın oyuncularla antrenman yapması ister istemez bizde şu soru. Ya antrenör bunlarla çalıştı, bir görelim. Ama Nene ile ilgili geldiği günden beri çok net bir şekilde şu ifadeyi kullanamıyorum. Evet, Fenerbahçe Nene'ye teslim olabilir diyemiyorum. Bazen yükseliyor, bazen çok düşüyor. O yüzden Nene tarafı ile ilgili Fenerbahçe'nin orada sanki Oğuz tercihi Nene'ye göre daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Kerem'e bir itirazım yok ki zaten çok önemli bir oyuncu ama o da tam anlamıyla Fenerbahçe'nin problemini henüz ortadan kaldırmış ya da teslim olun bu iş çözer diyebilecek durumda değil. Başka bir şansınız yok tabii ki, ona teslim olacaksınız. Onun tekrarına ihtiyacınız var ama Fenerbahçe'nin özellikle bu bahsettiğim sağ, sol ve ön tarafla ilgili. Şimdi En-Nesyri ile ilgili de birkaç şey söyleyeyim. Şimdi baktığın zaman skor üzerinden bir değerlendirme yaparsak bence bizi yanıltır. Çünkü geçtiğimiz sezonda, bu sezonda gerçekten problem çözmesini beklediğimiz, büyük maç dediğimiz, sert maç dediğimiz maçların hiçbirinde yok. Geçtiğimiz sezon 3 tane Fenerbahçe Galatasaray'la oynadı. 3'ünde yok, değil mi? Rangers maçlarında yok.
Beşiktaş
Beşiktaş maçlarında yok.
derbilerinde yok.
Gel bu seneye
Sanki Trabzon maçlarında da gol atmadı ya artık.
bir tane attı yanlış hatırlamıyorsam. Gel bu sene Benfica maçı değil mi? Yani Şampiyonlar Ligi ile alakalı en kilit maçlarından biri yok.
Aynen.
Şimdi bu kadar kritik önemli maçlarda olmayan bir oyuncu Erzurum'da kupa maçında 2 tane, Kasımpaşa 2 tane, Antep 2 tane, Gençler 2 tane.
Gençler Birliği'ne 2 tane.
Yani bu istatistik bence yanıltıcı oluyor. O yüzden ben bu anlamda ön tarafta statik bir oyuncudan ziyade gezen oyuncularla oynamanın her zaman daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Fenerbahçe devre arasına kadar evet kısa vadede bu oyuncuyla bu problemi çözüyor. Bir istatistik üzerinden yorumladığı için bir problem ama uzun vadede bence Fenerbahçe orada bir net bir santrafor, zaten isimler konuşuluyor.
Evet, devre arası bir transfer yapılacak.
Yani ya şart oraya bir oyuncu almak zorunda.
Bu arada bence En-Nesyri'nin varlığı Kerem'in de performansını aşağı çekiyor. Çünkü mesela Galatasaray'da Kerem'in en formda olduğu dönem Icardi ile o 2'ye 1'leri yaptıkları, yani Icardi'nin Kerem'e, Kerem'in Icardi'ye asistler yaptığı dönemdi. En-Nesyri'de öyle bir bağlantı oyunu olmadığı için Kerem'in de etkinliğini sanki azaltıyor.
Ya En-Nesyri tam
İçeride orta bekliyor.
statik o kutunun içinde yüksek toplarda.
Aynen.
İşte Sevilla'da bu şekilde halletmiş o problemi.
Kerem de öyle orta yapan, çok orta yapmayı seven bir oyuncu değil.
Ya aslında evet ama Kerem şeyde o problemi biraz daha halletmiş gözüküyordu Benfica'da değil mi? Kenara inip dışarıda birleştirdiği pozisyonlarda asist özelliği de direkt skor anlamında da. Ben Kerem'in biraz oyunculuktan ziyade ben o psikolojik tarafı hala tam anlamıyla halledemediğini düşünüyorum. O yüzden Kerem'le ilgili bir problem yok. Kerem orada o psikolojik sorunu ortadan kaldırdığında takımın da yükselen sonuçta performansıyla beraber o da o ritmi yakalayacak diye düşünüyorum. O yüzden En-Nesyri'nin varlığı burada bence skor üzerinden yorumlanırsa yanıltır.
Peki ideal Talisca kullanımı bu mudur sence?
Bu net yani ilk oturduğumuz burada hatta seninle yapmıştık ilk program.
Evet, aynen.
O gün de bunu söylemiştim. Yani fiziksel anlamda o problemi halletmesi çok zor gözüküyor. İyi bir kamp dönemi geçirmesi gerekiyor ama sezon başı kamp dönemini kaçırdı. Yani geçtiğimiz sezona benzer bir durum oldu.
Sakatlandı.
Eğer oyunu rakip yarı sahaya yıkıyorsanız hiçbir itirazım yok. Yani Antep'te olduğu gibi o problemi burada çözebilecek en klas oyuncu. Ama yetmiyor. Yani özellikle o biraz önce söylediğim yüksek seviyeli sert geçen maçlarda yetmiyor Talisca oyunları. Yetmiyor El Nesri oyunları. Hele hele takım boyu genişlediğinde. O yüzden diyorum Fenerbahçe'nin ön tarafta hızlı oyuncularla işte size bir mesaj verdi.
Milli takımda Kerem.
Milli takımda bir mesaj verildi size. Kerem en azından Oğuz, işte orada yine gezen oyuncularla bu problemi çözme şansınız var. Ben hala skor 4-0 da olsa o düzenin Fenerbahçe için devre arasına kadar daha mantıklı olduğunu düşünüyorum.
Peki mesela şöyle bir şey var. En-Nesyri'nin en uçta oynadığı formasyonda Kerem ve Nene veya Oğuz kalıyor geriye. Mesela Jhon Duran'ı Tedesco'nun derbiye hazırladığı konuşuluyordu. Jhon Duran peki bu problemi çözebilecek bir oyuncu mu? Sanki o bağlantıları yapabilecek bir oyuncu gibi durmuyor bana Jhon Duran'da.
Bence o bahsettiğin üçlü organizasyonda zaten o benim düşüncem hazır bir Jhon Duran, Kerem, Oğuz bu bahsettiğim üçlü.
Daha mı iyi olur En-Nesyri'den?
Arkalarında Asensio. Çünkü statik oyuncu olarak oynamayacaklar. Yani merkezde Jhon Duran'ı izlemeyeceksin ya da merkezde Oğuz'u Kerem'i izlemeyeceksin. Bu üç tane oyuncunun gezdiği hücum organizasyonu düşüneceksin. Zaman zaman Jhon Duran solda olacak, Kerem merkezde olacak ya da Oğuz kenarda olacak. Tam tersi bir organizasyon. Arkalarında Asensio. Şu an kısa vadede Fenerbahçe hem senin o önde baskı dediğin hadiseyi de bu oyuncularla daha rahat halledebilir. Hem genç hem atletik oyuncularla halledebilir. O yüzden ben kısa vadede Fenerbahçe'nin yani hazır bir Jhon Duran'dan sonraki artık bu maçla beraber başlamasını bekliyoruz değil mi? Ön tarafta Oğuz, Kerem, Jhon Duran üçlüsünün arkalarında Asensio'nun, bunların üzerine yapılacak tekrarın daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü savunma dörtlüsüyle ilgili Fenerbahçe orada ısrarcı olacak belli. Merkezde de iki oyuncusuyla ısrarcı olacak. Bu dediğim üç oyuncuyla devre arasına kadar Fenerbahçe o problemi ortadan kaldırır.
Fred sezon başı çok tükenmiş bir görüntü sergiliyordu. Sen de hatta dedin yani Tedesco'nun Saadettin Saran'a verdiği raporda hani bu oyuncu artık tükenmiş.
Evet.
Bu oyuncuyu biz dinlendirerek yavaş yavaş 10'ar 20'şer dakika oynatarak hazırlayacağız demişti.
Dinlendirerek hazırlayacağız tekrar. Evet.
Gaziantep maçında sanki oyunda kaldığı sürede çok iyi görüntü verdi. Ya tabii rakip de biraz dağılmış gibiydi ama aynen.
Oyun, evet, yani oyun müsaitti aslında. Şimdi bununla ilgili daha sağlıklı yorum yapabilmemiz için ilk 11 başladığı bir karşılaşmada bunu daha sağlıklı yorumlayabiliriz. Ya da işte sonradan girdiği ama ona ihtiyacı olan bir anda işte derbi olabilir.
Mesela bir derbide 60'tan sonra girip
Evet, yani bu tarz maçlarda sonradan girip ya da direkt başladığındaki katkısının üzerinden anca sağlıklı değerlendirme yapabiliriz.
sence bu orta sahaya eklemlenebilir mi? Yani İsmail, Edson, Asensio ile mi sezon devam etmeli? Çünkü sen hep kadro istikrarından bahsediyorsun ki bu zaten en önemli şey futbolda galiba. Hani Fenerbahçe'nin Fred'i oynatma düşüncesiyle bu üçlüyü bozması doğru olur mu?
Ya şöyle, şimdi orada bir Asensio gerçeği var değil mi? Yani şimdi Asensio elinizdeyse fiziksel anlamda hazır hale getirdiğiniz zaman o çünkü sizin hücum organizasyonunuza zenginlik katacak.
Yeri belli gibi yani.
Çünkü Fenerbahçe'nin çok zengin, bireysel anlamda yetenekli hücum oyuncuları yok. Oradaki en zengin, en yetenekli oyuncusu Asensio. Diğerleri atletik, atletizmle beceriyi harmanlamış oyuncular.
Evet, katılıyorum.
O yüzden bir tane oraya zenginlik katacak oyuncuya ihtiyacınız var. Çünkü Fred, İsmail, Alvarez üçlüsüyle oynarsan bu sefer Tam şey olursun yani. Evet, iyi atletik bir takım olursun ama yaratıcılıkta sorun yaşarsın. O yüzden denenebilir.
Belki Avrupa deplasmanlarında denenebilir, bazı deplasmanlarda.
Evet, yani daha oralarda o iş halledilebilir ama Türkiye'de bence o saydığım ikili ve Asensio ile tekrar yaparsın. Ama bana soracak olursan yani ben planlamayı yapsam asla Alvarez tarzı oyuncularla planlama yapmam. Saygı duyuyorum. Yani teknik direktörler oraya net daha hani savunmanın önünde oynasın düşüncesinde olan orta sahalarla oynuyorlar. Ama ben günümüz futbolunda bu tarz oyuncuların yeri olduğunu düşünmüyorum. Artık oyun değişti. İki yönlü oynamak zorundasınız oyunu. Yani orta sahadaki oyuncuların da skora katkı sağlaması lazım. Oralara gitmesi lazım. Yani çok fazla savunmanın önünde kaldığınızda o bildiğin artık şeye dönüyor. Yani iki stoper, önünde bir stoper, üç tane. Yani üç tane çakılı oyuncuya dönüyor. Bir tane de beki tuttuğunda bence bu sayı fazla oluyor. Hele hele Fenerbahçe gibi şampiyonluğu oynayan takımlar için orta sahada oynayan oyuncuların ciddi anlamda skora katkı sağlaması gerekiyor.
Büyük takımlar için. Yani form durumları ideal olsa senin kafanda İsmail, Fred, Asensio üçlüsü var.
Ben evet, İsmail, Fred, Asensio. Yani benim için ideal orta saha ikilisi İsmail ile Fred.
Ya bence hani isim olarak da baktığın zaman ben Fenerbahçe'yi geçtim. Hani her bu seviyede takım için çok iyi bir orta saha yani.
Tabii. Yani bak Alvarez'e de bir şey demiyorum.
İsmail, Fred, Asensio
Yani o tarz oynatmak isteyen hoca düşüncesine, bekleyen taraftar düşüncesine de bir itirazım yok.
maçtan maça oynayabilir.
Yani orada uzun savunma önünde dursun, kesici pozisyonda oynasın bir itirazım yok. Yani kötü oynadığı için bunu söylemiyorum. Görevinde çok sağlıklı yapıyor. Ama ben teknik direktör olsam benim düşüncemde oynayacak takımdaki orta saha oyuncuların oyunu iki yönlü oynaması lazım.
Anladım. Savunma yani yerleşmiş gibi gözüküyor ama sanki tek aksayan oyuncu Brown gibi.
Çok <laughs> yani tek
Hani <laughs> bayağı yani. Sen gerçi sezon başından beri hani oyuncunun savunma yönünün çok zayıf olduğunu.
yani evet. Ya ben canlı izledim Burak.
Hı hı.
Yani Lazio maçını statta izledim. Yani enerjisi bu kadar yüksek olup enerjisini bu kadar teknik anlamda, taktik anlamında yanlış kullanan bir oyuncu uzun zamandır görmemiştim. Acayip bir potansiyeli var. Fiziği, şahane bir fiziği var. Ama oyuncu ne zaman çıkacak, ne zaman bekleyecek, ya bununla ilgili ciddi sorun yaşıyor. Yani hemen hemen her pozisyonda hücuma katkı sağlamaya çalışıyor. Ama şunu da unutmayalım. Hatta maç sonunda şöyle bir açıklaması olmuştu Stuttgart maçından sonra Tedesco'nun. Zaman zaman üçlü de oynayacağız gibi bir şey söyledi.
Ama üçlüyü bu ülkede beğenmiyorlar falan gibi enteresan bir açıklama.
Bence hiç oraya girmesin. Hiç oraya girmesin.
Bence de hiç girmesin yani.
Yani buraları yani düşünüyorsan o bence hiç girmesin.
Kafasında varsa oynatsın yani.
Orayı da denemesin. Çünkü şöyle bir sıkıntı oluyor. Bu Archie Brown dediğiniz oyuncu biraz daha o 3-4-3'ün değil mi? Yani o dörtlü blokta kenarda daha çünkü savunma problemi konusunda defosu ortaya çıkmıyor ama dörtlüye döndüğünde, dörtlü bek oynadığında çok problem yaşıyor değil mi?
Sol kenarı gibi. Aynen. Tabii tabii. Tek başına kalıyor orada.
İki tane ters kademeden Alanya maçı ve yanlış hatırlamıyorsam peşinden hemen bir maçta gol yedi o geçişle alakalı dönemde.
Aynen.
Niye? Çünkü üçlü savunma önündeki dörtlü blokta kanat oynamak ayrı, dörtlü blokta bek oynamak ayrı. Çünkü birinde yine arkanızda birileri sizi telafi edebiliyor.
Arkanda Oosterwolde oluyor mesela.
O alışkanlık baş. O yüzden Tedesco'nun o dilden uzaklaşması lazım. Yani hem üçlü oynarım hem dörtlü oynarım zenginlik falan değil. Aman ha, sakın o işlere girmesin yani. O geçiş paramparça eder. Oyuncuları da takımı da. Bence Fenerbahçe şu an ideal dizilişinde, ideal sisteminde. Archie Brown evet o savunmanın aksayan oyuncusu ama daha iyisi yok.
Levent'i orada düşünmüyorsun.
Bence Levent falan yok yok. Levent'le falan ya kupayla oynarsın Levent'le ama lig artık ligle Avrupa ile Levent'le oynama. Bunlarla artık devam et. Şu an elindeki en ideal dörtlü bu. Daha iyisi yok.
Ya sanki Avrupa'dan gelen oyuncuların bu dediğin hani ne zaman hücuma çıkacak, ne zaman savunmaya destek verecek bu konularda aslında daha iyi olmasını bekle.
Olması gerekiyor.
Yani Türk oyuncular bu altyapı eğitimini çok iyi almadığı için bu konularda aksar.
Bu oyuncu nereden geldi?
Gent'ten geldi, Belçika'dan.
Ya şimdi aslı nereli? İngiliz değil mi oyuncu?
Aynen İngiliz.
Ya şimdi İngiltere ve Belçika'da eğer bir yere çok hızlı gelemiyorsan, buralara çok erken yaşta geliyorsan bence temel sebebi oralarda onu görüyorlar.
Ya altyapısının çok sağlam olmasını beklersin.
Çünkü pozisyon bilgisi konusunda çok geride kaldığında hemen seninle vedalaşıyorlar. Çünkü oyunun bence olmazsa olmazlarından biridir pozisyon bilgisi konusunda. Hele hele bu yaşlarda eksik kalmak çok problemlidir.
Kesinlikle.
O yüzden bence üst seviye oyuncu olamıyor bu kadar atletik özelliği olmasına rağmen.
Yani evet, bence zaten bu fiyatlara Fenerbahçe'ye gelmesi veya hala piyasada olmasının tek sebebi atletik özellikleri, çok ciddi hızlı olması,
İşte ona yatırım yapıyor herkes. Yani ya düzelir diyor ya da işte o pozisyon eksikliğini bir şekilde biz enerjisiyle kapatırız diyor. Ama işte o buralarda idare edebiliyor. Burada işini görebiliyor ama yine orada bence teknik direktörle ilgili sorun var. Sonuçta bu oyuncu bunları antrenmanda yapıyor değil mi? Bütün oyuncularla alakalı bir durumdur. Yani bir oyuncu çok fazla maçta aynı hatayı yapıyorsa emin ol bunu antrenmanda da yapıyor. Siz orada onu düzelteceksiniz yani. Mesela ben de oyunculuğumda bek oynadığımda aynı sorunu ben de yaşıyordum. Önümdeki arkadaşıma topu verdikten sonra hemen bindirmek istiyordum. Atağa katılmak istiyordum. Ama arkadaşım topa sahip olmuş mu? Benim bindirebileceğim alan bir zaman var mı? Yok.
diğer arkadaşlarının konumu vesaire.
Düşünmeden gidiyordum. Bir kaptırıyordu, ikimiz birden oyundan düşüyorduk.
Evet.
Şimdi benzer sorunu Archie Brown yaşıyor. İşte orada teknik direktör devreye girecek. Diyecek ki arkadaş ben tam anlamıyla hücumla alakalı senin çıkabileceğin bir aksiyon yoksa senin çıkmanı istemiyorum. Biraz kontrol edeceksiniz yani. O yüzden geçen programda hatta biraz eleştirmiş arkadaşlar ya motivasyon bu işin. Böyle her pozisyonda alkışlanmaz. Yanlış bir şey varsa sahanın kenarında teknik direktör olarak en azından yakınsan orada müdahale et.
Kenarda çok aktif gözüküyor Tedesco.
Ya o biraz bizi burada birileri şey yapmış.
Oyuncularını alkışlıyor.
Bak burada işler duygular üzerinden dönüyor. Biraz böyle yani şeydir ya işte tribün taraftarın alanı, işte saha oyuncuların alanı, sahanın kenarı da onların alanı. Yani şovun bir parçası değil mi? Tribün bir parçası, saha bir parçası.
Tabii canım.
Sahanın kenarı. Ona bir itirazım yok. Ya eğlenebilir.
Fatih Hoca Euro 2008'de neler yapıyordu ya?
He, yapabilir yani. Onda bir problem yok.
<laughs>
Gayet de güzel de gözüküyor yani.
Anladım. Peki sence abi Fenerbahçelilerin beklediği şey şu hafta sonu. Biz Beşiktaş'ı yenelim. Trabzonspor'da Galatasaray'dan puan alırsa tadından yenmez. Sen Trabzonspor'un oyununda böyle bir potansiyel görüyor musun?
Hiç görmüyorum.
Hiç görmüyorsun.
Hiç görmüyorum. Yani ben Trabzonspor'un yani Gaziantep'le ilgili ne söylediysem yani benzer durumu Trabzonspor'la ilgili söyleyeyim. Trabzonspor'da böyle içinde bulunduğu durum puan cetveli üzerinden oynanan oyuna baktığı zaman orada da ciddi bir fark var. Yani en son izlediğimiz Eyüp maçı. Önceki maçlarda da benzer ifadeyi kullanıyor. Takımın en iyi oyuncusu Onana ilk yarı.
<laughs> Aynen.
İşte bir önceki maç Onana maçın tamam kaleci de oyunun bir parçası.
Çok önemli kurtarışlar yapıyor.
Tabii ki onun varlığı önemli ama bu kadar kaleci üzerinden oyunu okursan o oyunda bir problem vardır yani. Tabii ki kaleci vazifesini yerine getirecek. Ama bu kadar kaleciyi çok fazla ön plana çıkartırsan,
Her maç iki tane çok ekstra kurtarışı var.
yani şimdi Eyüp maçını izledim ben.
Yani hani her zaman olmayacak kurtarışlar.
Kayseri maçını izledim. Şimdi baktığın zaman bunlar öyle güçlü organizasyonu olan takımlar değil ki ama buralarda ciddi sorun yaşadı Trabzonspor.
Tabii canım, ligin dibindeki takımlar. Evet.
Şimdi gel Fenerbahçe maçına, bütün oyunu bir kişi eksik kalma üzerinden anlatmaya çalıştılar. Ya yok öyle bir şey. Şimdi sen bir kişi eksik kaldın, kabul ediyorum. Yani dezavantajlar ama şimdi Fenerbahçe oyunun tamamını neredeyse 15 metrede oynadı. Yani bunu tek başına bir oyuncu eksik kaldığı üzerinden anlatamazsın. Çünkü aynı oyunu Fenerbahçe oynayamadı Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa da eksik kaldı. Benzer bir durum oldu.
Aynen.
O zaman senin oyununla alakalı bir sorun var. O yüzden ben Galatasaray'a çok fazla problem çıkarabileceğini düşünmüyorum. Çok keyifli bir maç olur. Yani onlar da pozisyon anlamında zorlar Galatasaray'ı ama ben Galatasaray'ın çok orada bir problem yaşayacağını düşünmüyorum.
Derbi öngörün ne Fenerbahçe Beşiktaş Fenerbahçe maçı için?
Yani normal şartlarda şimdi Beşiktaş'ın içinde bulunduğu duruma baktığında Fenerbahçe daha derli toplu. En azından düzelen yeni teknik direktörlüğü daha derli toplu oynamaya çalışan bir Fenerbahçe var. Diğer tarafta ne olacağı belli değil. Sergen Yalçın göreve geldiğinde şu ifadeyi kullanmıştım. Yani Beşiktaşları ciddi anlamda huzursuz eder bu oyun ama seyir zevki açısından izleyenlere keyif verir. Yani çok kalesinde pozisyon gören, aynı zamanda pozisyona giren de bir takım izleriz.
Hı hı.
Benzer durumu ben derbide de bekliyorum. İster istemez bunların reaksiyonları farklı oluyor. Derbi maçların şimdi Kasımpaşa maçının analiziyle Fenerbahçe maçının analizi ya da oyunu çok farklı olacak yani.
Muhakkak.
Hani aynı Beşiktaş'a aynı oyunu görmezsin ama burada belirleyici olan şu olacak. Yani bence Fenerbahçe'nin analizi çok belirleyici. Burada sakinlik çok ön planda olması gerekiyor. Telaş burada size hata yaptırır. Yani karşınızda şöyle bir takım var. Kendi seyircisi önünde oynayacak. Kazanmaktan başka şansı yok. Böyle bir durum var karşınızda. Burada mümkün olduğunca topa sahip olduğunuz, rakibi topun peşinden koşturup dengesini bozma halinde ciddi problem yaratırsınız. İşte burada bahsettiğim önde gezen üçlü hücum hattı çok ciddi problem çıkartır.
Asıl burada lazım diyorsun.
Yani özellikle Beşiktaş savunmasının öne geldiği durumlarda, çünkü normalde de genel dizilişte de çok sorun yaşıyorlar. Pozisyon anlamında merkezde, kenarda çok sorun yaşıyorlar. Yani topa sahip olan Fenerbahçe, sakin olan, telaş yapmayan Fenerbahçe, kazanmaktan başka şansı olmayan Beşiktaş'ı ciddi anlamda hataya zorlar.
Sanki Galatasaray Beşiktaş maçının, Galatasaray'ın 10 kişi kaldığı döneme kadar Beşiktaş kendi yarı alanında iyi bekleyip hiç de pozisyon vermemişti. Sonra hızlı çıkışlarla rakibe çok tehlike yarattı. Bir gol buldu, bir kırmızı kart aldırdı. Sanki top Beşiktaş'ın kucağına düşünce, yani Galatasaray 10 kişi kaldıktan sonra topu daha çok rakibe vermeye başladı. Hele golden sonra hepten verdi. Beşiktaş mesela hiç etkili olamadı. Bir pozisyonu var. Sanki Sergen Yalçın Fenerbahçe'ye karşı benzer bir oyunu iç sahada olmasına rağmen oynayabilir gibi geliyor.
Yapamaz. Yapamaz. Mümkün değil. Yani o seyirci ona müsaade etmez.
Diyorsun.
O maçın atmosferi, o maçın hikayesi başka. Dışarıda anlaşılabilir. Kadıköy'e böyle gelseler kabul edebilirim. Deplasmana geliyorlar. Bekleyip rakibin arkasında bir problem çıkartalım. Ama kendi sahasında 10 dakika Fenerbahçe topla oynasın bak o seyirci nasıl yani mecburu gösterecek.
Homurdanmalar var. Zaten problem var.
O yüzden dengesini bozar. Bazen kendi sahanda oynamak avantajdır derbi konu. Ya büyük bir çoğunluğunda avantajdır ama mesela bu Beşiktaş'ın bence avantajdır.
Güçlü oyunun varsa avantaj değil mi?
Ha, bravo, şahane.
Aynen.
Bence bu maç mesela Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'a sorsalar biz maçı nerede oynayalım? Yüksek ihtimal oyuncular da Sergen Yalçın da Kadıköy'de oynamayı tercih ederdi.
Bence de. Çünkü Fenerbahçe'de de bir iç saha baskısı oluyor. Senelerdir şampiyon olamamanın verdiği.
Senin söylediğin oyun planı burada çok geçerli olabilir.
Aynen.
Burada Beşiktaş'ın oyuna hükmetmesi gerekiyor. Ama böyle bir tekrarı ve böyle gücü yok. O yüzden Fenerbahçe'nin burada büyük avantajı var.
Fenerbahçe'de sanki yani böyle top kucağına kaldığında daha etkisiz gözüküyor ama dominant takımlara karşı daha iyi oynuyor gibi. Mesela Stuttgart, Gaziantep de mesela topu talep eden bir takım. Sanki hani diğer maçlarda oynadığı formatla, formasyonla oynadı. Hani orada Fenerbahçe rakibe daha çok problem çıkarıyor gibi.
Ya ben şuna inanırım.
Derbide avantajlı bence de Fenerbahçe.
Rakip kim olursa olsun güçlü organizasyon olan topa sahip olur. Ben anlamam. Yani işte rakibe göre analiz, burada rakip oynasın, biz bek değil. Bu tamamen senin gücünle, planınla alakalı. Ben görmedim dünyada önemli organizasyon olan bir takım ya top rakipte olsun da onlar oynasın biz kazandık. Çok azdır. Yani ara ara çıkan böyle sivrilen takımlar oluyor birkaç sezon. Bu planlama idare edebiliyor ama genel anlamda sürdürülebilir güçlü oyun topa sahip olarak olur. Planı sen kararını verirsin. Planı sen yaparsın. Oyunun kararını sen verirsin yani. Burada o yüzden Fenerbahçe'nin topa sahip olmasını beklediğim, yani Beşiktaş'ın daha çok Fenerbahçe'ye problem çıkıyor. Çünkü onlar çok telaşlı. Bu da sizin işte analizinizle, burada antrenmanda planlamanızla alakalı bir durum.
Anladım. Ağzına sağlık abi. Derbiden sonra görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.